Değerli Reşa diyeliler ve kayıp çocuklar olayında duyarlılık gösteren sevgili vatandaşlar ben öncelikle yapmış olduğumuz faaliyetlerle ilgili olarak bilgilendirme yapmak istiyorum. Malum olayın gerçekleştiği günden beri gerek sosyal medya olayıyla olsun gerekse de telefonla olsun çok yoğun bilgi almak isteyenler oluyor ve bu kaybolma olayının gerçekleştiği andan itibaren basın yoluyla ya da sosyal medya aracılığıyla çeşitli paylaşımlar yapılıyor. Gerçeğe uygun olmayan ya da bilgi kirliliği oluşturabilecek şekilde. Bunların önüne geçmek için ben ilk günden itibaren yapmış olduğumuz faaliyetleri size biraz açıklamak istiyorum. Malum salı günü 29.12. 2015 salı günü çocuklarımızın kaybolma olayı gerçekleşti. O gün iki buçuk itibariyle emniyete gelen ihbarla birlikte resmen biz arama çalışmalarına başladık ve o günün akşamı resmi ekiplerle beraber ki bunların içerisinde AFAD ekipleri, emniyet ekipleri, jandarma ekipleri ve yerel vatandaşlarımız olmak üzere 150'yi aşkın insanla beraber ilk gün taramayı yaptık. Çocukların gidebileceğini değerlendirdiğimiz alanlarla ilgili olarak. İkinci günün sabahında güneş doğarken 6.30'da tekrar çalışmalara başladık. Bu sefer olayın gerçekleştiği gün çevre illerden talep ettiğimiz ki bunların içerisinde Samsun, Ordu, Sivas, Ankara var. Tokat'la birlikte 5 tane ilden hem AFAD ekibi istedik hem de bu illerde bulunan dalgıç polislerden istedik Kerkit Çayında çalışma yapmak üzere. İkinci günü sabahında söylemiş olduğum gibi, hem Kerkit Çayında boğulma ihtimaline karşı çocuklarımızın hem de arazide kaybolma ihtimaline karşı iki farklı çalışma yürüttük. Bir de bunun yanında şehir içerisinde korku saklanabilecekleri ya da bulunabileceklerini düşündüğümüz metruk binalar. Kanallar, kömürlük, kümes, ardiye gibi ne kadar kullanılmayan yer varsa özellikle buraları taradık. Söylemiş olduğum gibi ikinci günden itibaren, ikinci günün sabahından itibaren ekip sayımızı arttırdık. Hem şehir anlamında hem de sayı olarak. Bizle beraber AFAD'ın, emniyetin, jandarmanın yanı sıra Umke 112... Komandolar, komandolar, dalgıç polisler, balık adamlar. Bunun yanında e, sivil toplum kuruluşlarından, e, derneklerden arama kurtarma ekipleri e, bulundu. Tabii özellikle ikinci ve üçüncü gün e, iz süren köpekler yardımıyla üç tane iz takip köpeği vardı. Bunların yardımıyla iz takibi de yapıldı ve e, bugün itibariyle. Bugün yaklaşık olarak üç buçuk gün diyebiliriz tabii dördüncü günün içerisindeyiz. Bugün itibariyle jandarma arama kurtarma timi Ankara'dan intikal etti ve Çayı ile ilgili şüphelerimizi gidermek için bugün dalış başladı. Bu dalışta da ilçemizden 30 kilometre uzaklıkta Niksel istikametine doğru. HES göleti var, HES regülatörü var. Bu HES regülatörünün önünde bulunan gölette gerçekleşti. Niye bu gölette dalışı yaptık? Şundan dolayı biz ilk gün kaybolmayla birlikte Kerkit çayına çocukların düşme ihtimaliyle binaen Sivas'taki barajdan, Kılıçkaya barajından suyu kestirdik ve böylece Kerkit çayının devisi düştü. İlçemizden ...30 kilometre ilerideki Niksel istikametindeki hes Heskölet'i de e, suyu tutan son nokta olduğu için çocuklarımızın düşüp gidebileceği son nokta orasıydı. E, o sebeple e, yaptığımız değerlendirmelerle e, orada olabileceklerini düşünerek e, bugün Jandarma arama Kurtarma Timini orada e, dalış yapmak suretiyle devreye soktuk. E, yalnız... E, Orada da bir sonuç alamadık. Yarın yine jandarma arama kurtarma timi ilçede çocukların son kaybolduğunu, gidebileceğini düşündüğümüz yerden ileriye doğru yine gölet istikametine doğru detaylı tarama yapacak. Ama tabi bugüne kadar bu işi hali hazırda AFAD'la ikişer kez, üçer kez belki yaptık. Bunlara dalgıç polisler de eşlik etmişti. Ama biz söylemiş olduğum gibi bir alanı sadece bir sefer taramadık. Çok yoğun bir duyarlılık vardı. Devlet bu anlamda her türlü imkanı kullandı, her türlü olanağı kullandı. İkişer, üçer, e, hatta abartmayalım bazı yerler on kezden fazla arandı. Bu anlamda Tokat Valimiz e, Cevdet Can süreci başından beri takip ediyor. Kendisi dün gelerek kriz merkezinde bizzat, arama tarama faaliyetlerine katıldı ve koordine etti. Kendisinin direktifleri doğrultusunda yarından itibaren yarından itibaren jandarma özel harekat timlerinin katılmasıyla beraber tekrar alan taraması yapacağız. iki gün boyunca. Pazartesi salı günü tekrar komando timleri de eklenecek bu ekibe. Bu taramalara biz çocuklarımız bulununcaya kadar devam edeceğiz. Bunun yanında mevcut ekiplerimiz yine aynı şekilde faaliyete devam ediyorlar. Şu ana kadar yapmış olduğumuz faaliyetlerde neticeye ulaşamadık. Ancak en kısa zamanda olumlu olmasını ümit ederek bu verilen emeklerinde karşılık bulacağına inanıyorum. Öyle olmasını ümit ediyorum. Tabi konuyu başından beri İçişleri Bakanımız zaten haliyle takip ediyor. Bu noktada Reşadeli olan milletvekilimiz Coşkun Çakır da her türlü taleplerimizle ilgili olarak bize süratle geri dönüş yapıyor. Tabi diğer taraftan vatandaşlarımız ya da telefonla arayan her türlü bürokratımız konuyla ilgili çok hassaslar. Bizde zaman zaman gerek sosyal medya yolundan olsun, gerek telefondan olsun ya da e-mail ile çeşitli ihbarlar geliyor, çeşitli görüşler geliyor. Biz bunları da değerlendiriyoruz. Bir kısmını zaten yapıyoruz. Ama gözden kaçan bir şey varsa onu da defaatle de dikkate alıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda arkadaşlarımız gerçekten üzerine düşenin çok daha fazlasını yapıyorlar. Bugün dördüncü günün içerisindeyiz. O anlamda e, kimsenin aklında herhangi bir şüphe kalmamasını istiyorum. İnşallah, inşallah en kısa zamanda sonuca ulaşırız diyorum. Sizden de e, bu kayıp çocuklarımızın bulunması noktasında dua etmenizi diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.